Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle birlikte GTA 6 hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şimdi sizin canınız sıkılmasın, ben anlatacağım. Altından ben bir tane müzik açayım. Kısık sesle abi. Şöyle ben Asya'yla bir tane beat açayım. Hop trap rap. Şöyle bir tane şey. Hatta durun. Onun öncesinde size bir tane video izleteceğim. Arkadaşlar bakın. Şimdi buraya gelip abi GTA 6 trailer yazın. Official 2020 Rockstar yazın. En üsttekine tıklayın abi. Bakın burada asıl şey GTA arkadaşlar, bu 12 artı bir oyun olacak. Diğeri 18'de. Sesini azıcık açayım. Arkadaşlar kalitesi falan filan bunların hepsi böyle olacak. Arkadaşlar bir de karakterimize bir gelelim. Karakterimiz şöyle keltoş bir tane şey olacak. Hapse düşmek falan filan olacak. Bayağı iyi grafikler olacak. Çok gerçekçi adamlarımız olacak. Ki olabilecek mi yani? İnternetten GTA 6 fiyatları diye aratalım. Dur 56 yazdım mı? GTA 6 al GTA 6 al dedim. Alışverişe geldim. Şimdi mesela GTA 6 al dedim. Arattım. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şekilde hiçbir sonuç çıkmıyor. 250 TL sadece şurada PC için uyumlu olanı var, satıyorlar. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Ama şu anda burada hiçbir sonuç çıkmıyor. Bakalım GTA 6 yazınca Chrome'umuz bize ne cevap verecek. Aynen abi, bakın GTA 6 şurada gösteriyor.
Şurada nedense GTA şey fotoğrafı koymuş. Arkadaşlar bakın. Kaç yılında çıkacak merak ediyorsanız. Arkadaşlar hatta bu satışa sunulmuş ama bize haber vermiyorlar. GTA 6 açık olsun. 2008 tarihinde Japonya'da satışa sunulmuş ama bize haber vermiyorlar. Yani isterseniz siz aratın. Bakın GTA 4 diye aratalım. GTA 4 resmi koymalarına bakmayın. GTA 4 şu yani. Ne zaman çıkacak? Ki bunların zaten %95'i yalan. Bakın. Videoda sızdırıldı falan filan. Hepsi yalan. GTA 6 69 euro. Bakalım. Dur. 70 euro kaç TL? Gördüğünüz gibi 510 Türk lirası. Ve bu bizim için bayağı büyük bir para. Ki ben sizi biliyorum, siz korsan falan filan alırsınız çakallar. Zabıtaya parayı değer, belki yakalanırsınız. Arkadaşlar tabii korsan almayın. Yani GTA 5 korsan aldığımızda bile 5 dur lan 5 Black Ops pardon. 14 CD'li oluyorsa herhalde bu 80 CD'li falan filan olur. Bakalım ülkeler arasında bir tane şey var mı? GTA 6. Yine aratıyoruz. Yine GTA 6. Birisi kaç para diye aratmış. Kaç yaşında lan bu? 69 no. Arkadaşlar korkutucu olmasın diye gidiyorlar 99 yazıyorlar. Bakın. PC versiyonu abi bize 60 lira. Ha, biz daha iyiyiz. Arkadaşlar yani bu bile çok bir para. Şöyle kopyalayayım. Kopyala yapıştır yapacağız. Ben niye burayı tutuyorum lan?
Arkadaşlar gelip burayı yapıştırıyoruz. 437 lira abi. Yine çok. Yalnız insanlar tabii ki şu anda GTA 6'yı belki bir yere sızdırmıştır. Şimdi bir bakalım. Yok lan, bakmıyorum oğlum. Kesin virüsüdür bakın. Bu arada Discord'a katılmayı unutmayın. Tamam mı? Şimdi trailerına bakıyoruz. Grafikler gayet. Bu GTA 3'ün trailerına azıcık benzemiyor mu? Baya baya benziyor. GTA 3 trailer. Gel abi GTA 3 trailer. 3 müydü 2 mi? He, 2 trailer 2. GTA 2 trailer. Bakın gerçekten baya baya benzetmişler. Şöyle bir bakın. GTA 2 trailer abi. Hatta GTA 6'yı yüklediğinizde başına bile baksanız yani. Şey. Gördüğünüz gibi abi oyun açıldı. Ben bunu daha öncesinde oynamıştım. Bayağı zor abi, WASD ile oynanıyor. Aynen böyle açılıyor arkadaşlar. Hatta ben biri de oynamıştım sana. Ben tüm GTA'ları oynadım herhalde. Bakın. Abi başları birbirlerine çok benziyor. Araba, evet, artık arabayla başlamayan da bir GTA trailer'ı düşünemiyorum. Vallahi bayağı benziyor ha. Ya da bu bir alıntı olabilir mi? Ya da insanlar eski oyunlarımızı hatırlasın, onlardan da azıcık satın alsın diye olabilir mi? Antika şeyler daha pahalı olabilir. Ne diyorum oğlum ben? <laughs> Arkadaşlar ben hem gameplay oynayıp hem de size şöyle bir şarkı açmak istiyorum. Bir yandan da bundan bahsedeceğim. Counter Strike oynayalım. Rastgele bir server'a girsek mi ya da kendimiz mi oluştursak? İnternetten şöyle bir server bu. Koronavirüs diye bir tane harita. Bakalım arkadaşlar, bu arada koronavirüse siz de önlem alın. Zaten kim evden dışarıya çıkmak istemez. En çok buna babalar sevinmiştir. Oldular.
Bu ne lan? Ben hadi bir açılmadın ya. Arkadaşlar burada benim Steam'im yok. Steam oyunum nasıl oynuyorum? Eski oyun diye acaba öyle bir şey oluyor mu? De elimde tuta tuta yoruldum, dur. Ama <laughs> klavyenin üstüne düştü. Dur şöyle dursun. Elim fazla yorulmaz. Ki zaten oyun oynarken de elim ağrıdı. <laughs> Arkadaşlar neyse işte ya. Hiç gameplay falan filan gerek. Neyse arkadaşlar, siz öğreneceğinizi öğrendiniz bayağı bir şey yani. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.